Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün makyaj envanterimi yapıyorum. En son e, iki bin yirmi üçün ortasında yapmıştım ve iki bin yirmi dört başı için hedefler koymuştum. Pek iki bin yirmi dördün başında sayılmayız. Mart geldi. Nasıl bu kadar çabuk geçti anlamadım. Emin değildim yapayım mı yapmayayım mı. Size sordum. Siz de yapmamı istediniz. O yüzden dün akşam oturdum. Bütün makyaj malzemelerimi tek tek saydım. Ve şimdi sizinle paylaşacağım sayıları. Hafif bu tarafa kaydım çünkü şimdi resimleri koyacağım hangi kategoride ne, hangi ürünlerim var diye. Sonra unutuyorum, <laughs> sığdıramıyorum. Neyse, o zaman başlayalım. Şimdi ilginç birkaç ay olmuş, bunu söyleyebilirim. Ee, bazla başlamak gerekirse iki bin yirmi üç ortasında dört tane bazım varmış. Hedefim üç tane olmasıymış ve galiba beni en çok şaşırtan kategori bu olabilir. Çünkü şu an yedi tane bazım var. Hep derdim ki ben bazların çok gerekli olduğunu düşünmüyorum. yedi tane bazım neden, nasıl, nerede, ne zaman <laughs> oldu hiçbir fikrim yok. Yani şöyle Amsterdam'dan Elf'e aldım. Uzun zamandır denemek istiyordum. Ee, Huda Beauty'nin Glowish primer'ını almıştım. Ekim-Kasım gibi. Onu da çok merak ettiğim için. Sonra işte TikTok'ta falan denemek için Pastel'in, e, yeni serisinde baz vardı. İki tane onları aldım falan. Ve yedi tane bazım olmuş oldu. Nasıl oldu anlamadım ama şu an Project Pan'de bir tane bazım var. Ee, onu bitirince umarım altıya düşer. Onun dışında bitebilecek bir bazım olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Çünkü, ee, yani çoğu yeni ve neredeyse tam dolu. Daha fazla azalmaz. Belki koleksiyonumdan hani çıkarırsam, ayıklarsam azalabilir. üç hedefime asla ulaşmamışım. Tam tersi olmuş. iki bin yirmi dört sonu iki bin yirmi beş başı için de hedefler koyacağım bu arada. Ee, yıl ortasında belki check-in yapabilirim, belki yapmam bilmiyorum. Hani bu videoyu da biraz geç çekiyorum ya. Bu konuda düşüncelerinizi söyleyin ama bazılar için, e, yıl sonu, iki bin yirmi dört sonu, iki bin yirmi beş başı hedefim altı olması, hani belki beş de olabilir ama çok da zorlamaya <laughs> gerek yok diye düşünüyorum. Onun dışında fondöten B B kremler. beş tane varmış yıl ortasında. Hedefim dört olmasıymış. Şu an altı tane var. Ki bitirdim. M A C bitirdim. Ama aldım da, e, Maybelline olan yeni. Bir de şu an resimlere bakmıyorum da aklımdan söylemem gerekirse bir de şey Pastel'in, e, C C kremi geldi. Evet, burada da hedefim dört olması. Hedefim zaten dörtmüş. Ona ulaşamadım. altı oldu. Bir dörde gitsek iyi olur. Onun dışında korektörlerim bir tane varmış. Hedefim bir tane kalmasıymış. Şu an iki tane var. Her kategoride <laughs> artmışız şu ana kadar. Ee, Becca'nın biliyorsunuz zaten korektörü var. O benim Project Pan'imde. İnşallah bu sene bitirebilirsem çok hoş olacak. Bir de Rare Beauty'nin yeni korektörünü koleksiyonuma ekledim. Çok memnunum onu eklediğim için. Sadece hani Becca'nınkini bir an önce bitirmek istiyorum. Ee, inşallah bu sene bitirirsem yeni korektörü de almam zaten. O Rare Beauty var. Bir tane hedefim ikiden bire düşmek, Becca'yı bitirmek. Kapatıcılarım dört tane varmış. Hedefim üç olmasıymış ve üç tane kapatıcım var. iki tane bitirdim. Bir tane de, e, Gene aldım. Yine Pastel'in serisinden olanı. Bence üç kapatıcı çok iyi. Hani belki denemek için bir iki tane alabilirim. Tabii ki de ideal olarak hedefim üçte kalması ama dört beş olursa da okey. Hani o yüzden buna hedef olarak üç diyorum ama artarsa benim için okey bir sayı. Pudra kategorisi. Burada Project Pan <laughs> severler için küçük bir spoiler var. E, yıl ortasında dört tane pudram varmış. Hedefim dört olmasıymış ve şu anda da dört tane pudram var. Tek farkı e, beşti. Çünkü Charlotte Tilbury'nin bir mini boyu vardı. Bir de Paris'e gittiğimde büyük boyunu almıştım. Mini boyunu bitirdim. beşten dörde düştü. Project Pan'imdeydi o pudra biliyorsunuz. O yüzden dört tane var pudram. Bence dört çok iyi bir sayı. Hedefim yine dörtte kalması ama bir tane falan artarsa da bir şey olmaz, artabilir. Ama hani öyle çok pudra denemek için yanıp tutuşmuyorum. <laughs> Bronzer kontür beş tane varmış. Hedefimi altı demişim, yani hani artarsa okey olurum gibisinden. Ama şu an dört tane var. Milk e, bronzer bayağı eskiydi, onu attım. Onun dışında da yeni almadım zaten. Gayet okey bir sayı. Yine hedefimi aynı tutuyorum. Dediğim gibi hani artarsa bir iki tane falan hani okey olur ama onun dışında güzel yani. Okey, allıklara gelirsek on üç tane varmış. Hedefim on iki olmasıymış. Şu an on dört tane var. Nars'ın likit allığını yeni almıştım. Onu da Ekim Kasım gibi bir Sephora alışverişi yapmıştım. O da yeni. Ama on dört yine de çok iyi bence. Yani benim kadar allık seven biri olarak sadece bir tane almak büyük bir başarı benim için. Biraz artsa sinirlenmem ama hedefimi aynı tutuyorum. on dört diyorum. Ee, bir de çünkü şey düşünüyorum. Mesela Pastel'in kırmızı likit allığı falan var. O biraz eski. Onu atabilirim. Aydınlatıcım on iki tane varmış. on olmasını istemişim. on bir tane var şu an. Koleksiyonumdan bir tane azalmış. Hani hedefim onmuş ama on bir. Bence bu da okey bir sayı. Hedefimi yine on bir tutuyorum. Gördüğünüz üzere hedeflerimi çok azaltmıyorum. Çünkü hani bence hani şu an realistik bir noktadayım. YouTube kanalı olan makyaj seven bir insan için hani makyaj malzemelerimin sayıları e, olarak. Azalırsa tabii ki de çok güzel olur ama hani yeni denemek istediğim şeyler de oluyor. Atıyorum bir iki tane ayıklıyorum ama koleksiyonuma birkaç tane yeni giren falan filan oluyor. Hani böyle bir değişim oluyor. Hani o yüzden bence on birde tutmak en mantıklısı. Ee, burada da hani bence koleksiyonumdan çıkarabileceğim iki üç tane <laughs> falan aydınlatıcı olabilir. Ya da hayır. Tamam, fikrimi değiştirdim. on diyoruz. Buna on diyoruz çünkü şu an hatırladım ki MAC'in biliyorsunuz geçen sene Project Pan'de olan aydınlatıcısı vardı. Onu bitirememiştim. E, bu sene onu bitirmeyi umuyorsam, bir iki tane de belki ayıklarsam e, birkaç tane düşebiliriz. Hani bir iki tane de falan alırsam ona güzel bir pay bırakmış oluyoruz. Tamam. Hedefimi on yaptım. Değiştiriyorum. Ruj da okey bence. on tane varmış. Hedefim onda kalmasıymış. Şu an on bir tane var. Koleksiyonumdan bir tane falan çıkardım. Şu e, MAC'in lila olanını, o bir tek var aklımda. Onun dışında da bir tane yeni aldım. Şu an hatırladığım kadarıyla söylüyorum. Tarte aldım. Bir de MAC'in yılbaşı koleksiyonunda parlaklı bir ruj vardı. Onu aldım. Ve çok üstümle uyacak bir ruj. Göstereyim mi? Şu ruj.
Çok güzel değil mi? Üstümle aşırı uyuyor. Ben makyajda bu renklere, bu e, yansımaları çok seviyorum. Ve sürpriz bir şekilde çok kullanılabilen bir şey. Özellikle tek başına uyguladığımda hani bu renklerin hani böyle simleriyle hafif mor çok güzel duruyor. Ama sınırlı sayıda bir üretimdi maalesef. O yüzden daha fazla konuşmuyorum. Ruj bence e, on birde kalabilir. Yani hani belki bir iki tane alabilirim ama ayıklayabilirim. Çünkü mesela şunu da yaptığımı fark ettim. Mesela hangi kategoride? Atıyorum bronzer kontürde beş tane varmış, altı tane olsun demişim ya. E, hedef olarak daha fazla koymamaya karar verdim. Hani eğer azalmak istemiyorsam ve hani çok realistik olduğunu düşünmüyorsam azalmanın o kategoride aynı tutmaya karar verdim. Hedeflerimi artarsa artar ama hani daha yüksek hedefler koymayayım mantığıyla ilerliyorum. Likit rujlara geldik. Bir tane varmış. Ee, hedefim bir tane olmasıymış. Şu an iki tane var. Fenty Beauty'nin likit ruju vardı. Onu atayım mı atmayayım mı kararsızdım. Attım. Koleksiyonuma iki tane yeni likit ruj eklendi ve bu arada ikisini de ben almadım. Ee, birisini arkadaşım hediye etti. Diğerini de Cult Rosa markasının bu e, şey süngeri çok güzel. Bunu Trendyol'dan almıştım. Yanında da hediye olarak şöyle bir likit ruj gönderdiler. Öyle. İkisini de ben almadım. Hediyeydi ikisi de. Biri arkadaşımdan, biri satıcıdan. Öyle. O yüzden okey. Likit ruj çok kullanmıyorum ama ikisi de yeni olduğu için, eski olmadığı için, hani sürerken daha rahat edeceğim için belki biraz daha deneyimlemek adına ikisi kalsın. Hedefim iki. Azalmasa da olur şu anki noktada ama artmasın. Likit ruj biliyorsunuz çok kullanmıyorum. Parlatıcı on altı tane varmış. Hedefim on dört olmasıymış. Ve şu an hala on altı. Bir tane bitirdim geçen sene. Bir tanesini çöpe attım Essence'i. Onun dışında da iki tane yeni aldım. Bir N Y X'in Duck Plump'ını aldım. Bir de MAC'in şu e, şişiren şu squirt şeyleri var ya. Ben onları parlatıcıdan sayıyorum bu arada. Çünkü ne bileyim ruj gibi değil bence pigmentasyonu falan. Hedefim yine on altı diyorum. Artarsa da çok kızmam. Hoş gerçi Project Pan'imde iki tane dudak parlatıcım var. Ve bence bu sene hani bitebilecek ürünler. Ama hani biraz belki artabilir ama çok da artmasın. O yüzden hedefime on altı diyorum. Artarsa hayat. Dudak kalemi sekiz tane varmış. Hedefim altı olmasıymış. Hala sekiz tane var. Hiç değişmedi. Hiç yeni almadım veya ayıklamadım. Buna da sekiz diyelim. Spreylerim üç tane varmış. Hedefim iki olmasıymış. Şu an dört tane var. Yeni olarak koleksiyonuma Charlotte Tilbury'nin makyaj spreyi girdi ve çok uzun zamandır istiyordum. O yüzden çok mutluyum bu durumdan dolayı. Ve zaten Project Pan'imde iki tane de e, spreyim var. İkisi de hani bence bu sene bitirebileceğim noktalarda. İçlerinde çok yok. Bu kategoride hedefim iki olması, Project Pan'imdeki spreyleri bitirmek ve yeni almamak, koleksiyonuma sadece Charlotte Tilbury ve MAC Fix Plus'ın olması. Rimel dört tane varmış. Hedefim üç olmasıymış. Şu an üç tane var.
Bunu başarmışız. Ee, zaten bir tane açık var Rare Beauty'ninki. Diğer iki tanesi e, kapalı. Stok yaptığım şeyler. Rare Beauty zaten mini boy. Onu bitirince o kapalılardan kullanacağım. Yeni almayı düşünmüyorum. Çoğu rimeli beğenmediğim için her rimeli deneyen biri de değilim. Çünkü biliyorum beğenmeyeceğim. Rimellerde hedefim iki olması, Rare Beauty'yi bitirmek. Diğer ikisini de biri kapalı, biri açık bir şekilde tutmak. Pigmentim altı tane varmış. Hedefime aynı kalsın demişim ve şu an hala altı tane var. Bence bu sayıda okey. Yeni almak istemem ama hepsi çok güzel. O yüzden ayıklamak da istemem. Ve biraz daha onları kullanmaya başlamak istiyorum. Çünkü neredeyse hiç kullanmadım. Zaten beş tanesi MAC, bir tanesi de e, yabancı bir markadan almıştım. J D Glow'du galiba ismi. Hepsi çok güzel ve çok çok az kullandım hepsinden. Ayrı bir çekmecedeydiler. Ama dün makyaj koleksiyonumu sayarken makyaj envanterimi dedim ki ben her şeyi makyaj masama oturtmaya çalışayım, sığdırmaya çalışayım. Bir şekilde sığdırttım farklı organizatörlerle vesaire. O yüzden pigmentlerimi de e, burada siz göremiyorsunuz ama burada çekmecem var. Buraya koydum. Çünkü düşündüm ki belki daha çok gözümün önünde olursa daha çok kullanırım. O yüzden umarım biraz pigmentlerimi, simlerimi kullanmaya başlamak istiyorum. Tabii ki de bitiremeyeceğim. Hani çünkü çok uzun gidecek şeyler. Onlar bana ömrümün sonuna kadar yeter. Ama yeni almayayım çünkü hepsi birbirinden güzel ve hani şu noktada kullanmıyorum. O yüzden hani bir elimdekileri kullanayım, sonra bakarız, artarsa artar ama sanmıyorum artacağını. O yüzden hedefim altıda kalması. Kaş ürünlerim iki tane varmış. E, hedefim ikide kalmıştıymış. Şu an üç tane var. Bir tane yeni olarak pigmentli bir kaş jeli eklendi. Buna hedefim üç diyebiliriz. Çünkü renkli kaş jeli de bazen güzel oluyormuş transparana kıyasla. Ama her zaman da renkli istemiyorum. Bazen transparan, bazen renkli istiyorum. O yüzden hani şu an olan e, seçeneklerden memnunum. Bir kalemim var. İki tane de zaten kaş jelim var. Bir transparan, bir renkli. Bence okey. Daha artmasın. Ama şu an okey. Hedefim üçte kalması. Göz bazlarım iki tane varmış. Yıl sonu hedefim iki olmasıymış. Ve şu an sıfır tane var. Çünkü e, dün <laughs> ikisini attım. Çünkü şunu fark ettim ki çok eskiler, çok uzun zamandır kullanmadım. İkisini de e, Kat Von D'nin e, far bazı vardı. Geçen sene Project Pan'imdeydi. Bir de N Y X'in e, sim bazı. İkisini de o kadar uzun zamandır kullanmadım ve ikisi de o kadar eski eski ki. Ve hani yakın zamanda kullanacağımı da düşünmüyorum. Ve hani gözlerime kullanmak istemedim o ürünleri. Çekmecemde niye boşu boşuna dursun? O yüzden dün ikisini de attım. O yüzden şu an sıfır tane var. Bunu hedefimi arttırmayacağım demiştim. Ama hani hedefime bir diyorum. Sıfır demiyorum. Çünkü hani pigmentimi kullanmaya başlamak istiyorum dedim ya. Hani onun için o N Y X'in o sim bazını tekrar alabilirim. Ama onun dışında hani far bazına daha kalıcılığını arttırmak için falan filan şu noktada ihtiyaç duymuyorum. O yüzden hedefime bir diyorum.
Olmaya da bilir. Pigment kullanmazsam olmaz. Ama olursa okey. Büyük ihtimalle zaten hani e, olduğundan bir tek arttıracağım şey hedefi kategori budur. O da çünkü sıfır <laughs> tane olduğu için. Okey, şimdi eyelinerlara gelirsek yıl ortasında yirmi dört tane demişim. Ee, ama orada bir yanlışlık yapmışım. Dün videoyu izlerken fark ettim. Aslında yirmi beşmiş. Hatta o videoda da böyle ilk yirmi beş saymışım. Sonra demişim ki hayır yirmi dört. Ama şundan dolayıydı. Şunu çok net hatırlıyorum. Ee, ben siyah eyelinerımı yıl ortasında resimleri çekerken falan bulamamıştım. O yüzden demiştim ki aa yirmi beş değilmiş yirmi dörtmüş, yanlış saymışım. Ama dün böyle düşündüm. Benim siyah eyelinerım Elf'in çok uzun zamandır var. Ee, o yıl ortasındaki güncellemede yok asıl. O yüzden demişim ki bunu resmini çekmeyi unutmuşum. O yüzden yirmi dört olarak demişim yıl ortasında. Hayır. yirmi beş tane varmış. Hedefim yirmi iki olmasıymış. Şu an yirmi altı tane var. Yeni hiç almadım. Hiç de ayıklamadım. Yeni aldığım hani sadece şu var. N Y X'in Epic Ink Liner siyah eyeliner'ı var. Çok uzun süredir onu kullanıyorum ve son zamanlarda da bayağı eyeliner çekiyorum ve böyle sonunu çok düzgün yapamıyor. Hani o yüzden stoğumda bulunsun diye bir tane daha yeni aldım. Ama hani onun stoğu sonuçta hani bence o yüzden okey. Çünkü sonuçta şu an kullandığımı atınca direkt onu açacağım. Burada hedefimi yirmi dört olarak koyacağım. Hani zaten doğal olarak N Y X'in bir tanesini attığımda yirmi beş olur. Hani bir iki tane de ayıklarsam çok süper olur. O yüzden hedefimi yirmi dört diyorum. Bakalım. Tekli farlar yirmi tane varmış. Yıl sonu hedefim yirmide kalmasıymış ve şu an hala yirmi tane var. Hiç yeni almadım. Almayı da düşünmüyorum tekli far. O yüzden olduğu sayıda kalabilir yirmide. Ee, likit farlar iki tane varmış. Hedefim ikide kalmasıymış ama şu an üç tane var. Hemen göstereyim. Bunu yeni aldım birkaç gün önce. Gözlerimdeki far. Sephora'nın e, likit farı, eğer soracaklarınız da olursa on bir numarası. Rengi inanılmaz güzel. Çok mutluyum bunu aldığım için. Ama yine de burada hedefim iki olması. Stila farlar çok eski. Bu arada bakmadım. Belki kurumuş bile olabilirler ama en son <laughs> baktığımda kurumamışlardı. Hedefim iki olması, hani belki bir tanesinin koleksiyonumdan çıkarabilirim. Ee, çok da artmasın. Gerçi o Sephora farının siyahını da görmüştüm. O da çok aklımda. Bir noktada onu da almak istiyorum. Bilmiyorum. Ama Stila farları ya ayıklayayım ya da artık kullanayım çünkü eskiler. O yüzden hedefimi iki olarak koyuyorum. Far paletlerim sekiz tane varmış. Hedefim sekizde kalması. Hedefim sekizde kalmasıymış. Ve hala sekiz tane var. Hiç ayıklamadım. Hiç yeni far paleti almadım. Olduğu gibi duruyor. Ve büyük sayılara gelirsek yıl ortasında toplam yüz elli dört tane makyaj malzemem varmış. Koyduğum hedeflere göre yüz kırk bir tane olması gerekirmiş. Şu an yüz altmış birdeyim. Yani büyük çerçeveden bakınca fazla değil. Çünkü yüz elli dörtten yüz altmış bire sadece artı teknik olarak yedi tane girmiş. Hedefimden yirmi tane malzeme uzak mı? Evet uzak ama yapacak bir şey yok. Yani bilmiyorum. Bu aralar TikTok'a da özellikle çok sık video atıyorum. Hani onun için de hani arada böyle denemek istediğim ürünler oluyor. Ee, o yüzden yüz altmış bir bence okey. Hani bugünkü koyduğum hedeflere göre yüz elli bir tane olması gerekiyormuş. Bence okey bir sayı. Yani yüz elli bir tane olmaya da bilir. Dediğim gibi yani, e, çoğu malzemeyi hedefini aynı tuttum ama hani artabilir. E, çok ütopik, e, bir raddede artmadıkça hani sorun olmaz. Ama hani yüz elli biri geçebilir ve okey, hani çok, e, bilmiyorum, benim için sorun teşkil etmez. Sadece hani şunu fark ettim ve bu beni çok mutlu etti. Özür dilerim, sürekli oraya bakıyorum, listem orada ama mesela hani artan kategoriler genelde kullandığım kategorideki şeyler. Mesela baz bu aralar kullanıyorum, bazılarım artmış. İşte, ee, ne bileyim, inanılmaz derecede artan da bir şey olmamış ama genellikle hani, e, hedefimden bir iki tane yüksekte kalan kategoriler sık sık kullandığım kategoriler. Onun dışında sık sık kullanmadığım neler var? Pigmentlerim var, işte, e, eyelinerlarım var, tekli farlarım, far paletlerim. Bunları hani nerede, yani o kadar az kullanıyorum ki neredeyse hiç kullanmıyorum diyebilirim. O yüzden hani bu kategorilerin artmaması ve aynı kalması hoşuma gitti. Çünkü en azından okey yeni şeyler almışım ama o yeni aldığım şeyleri kullanıyorum. Atıyorum üç dört tane bu sene far paleti almışım ama hiçbirini kullanmıyorum değil. Far paletlerim değişmemiş. Yani kullanmıyorum ki yeni almamışım gibi. Hoş, aklımda bir far paleti var. Huda Beauty'nin, e, ismini hatırlamıyorum ama resmini koyarım. Çok güzel bir far paleti. Onda aklım var. Yani büyük ihtimalle yakın zamanda almam. Ama yani o beni mutlu etti. En azından kullandığım kategorilerde hani böyle bir sirkülasyon olması. Bu video tahmin ettiğimden uzun sürdü. Bayağı bir konuştum. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bebeklerim. Sizi seviyorum. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Ve bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hepinizi çok öpüyorum.